Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Yaklaşık bin iki yüz abone ulaştık. Son attığımız videoda üç binin üzerinde izlenme olmuş. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayanlar da abone olup bildirimleri açarlarsa günlük attığım videolardan önceden haberdar olurlar. Bildirimleri gelir. Bundan sonra günlük video atmayı düşünüyorum analizlerle alakalı. dört saatlik grafiğe baktığımızda e, hala düşüş trendine devam ediyor. Fakat buradaki e, güçlü sat göstergesi daha çok sata, ardından da nötre doğru dönmeye başladı. Daha yakından bakacak olursak, daha sonra şu an bir üçgen formasyonu var. Fakat bu e, kırılımı bu akşam gerçekleştireceği gösteriyor. E, yaklaşık borsa kapanış saatinde ya da sabah altı civarlarında bir işlem geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Peki buradan ne olur? Ee, nasıl bir durum gerçekleşebilir? Yükselirse düşerse nereye kadar düşer ona bakalım. İlk destek olan otuz beş bin civarlarına, eğer buradan bir düşüş de başlarsa otuz beş bin civarlarına, daha sonra buradan otuz iki bin sekiz yüz civarlarına düşebilir arkadaşlar. Tam tersi durumda ise önce otuz dokuz bin e, kırabilirse daha sonra kırk bin civarına, oradan da kırk bir bin üç yüz civarlarında yükselebileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar kısa bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olabilirseniz çok memnun edersiniz. Hepinize iyi günler dilerim.